Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut Memiş. Bugün sizlere YouTube kanal fragmanı nasıl yapıldığını, daha doğrusu cep telefonundan YouTube kanal fragmanının nasıl yapıldığını anlatacağım. Haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, YouTube kanal fragmanı nasıl yapıldığını göstermeden önce size fragman ne olduğunu anlatmak istiyorum. Fragman bir konu hakkında ya da bir video hakkında videonun tüm sahnelerinin tek bir video haline dönüştürülüp özet şeklinde olan video türüdür. Umarım anlatabilmişimdir. Bu daha önceleri dizilerde ön plandayken günümüzde YouTube'da da ortaya çıkmıştır. Dizilerdeki fragman 1 ya da 2 dakikayken YouTube'da sizin YouTube kanalınızı anlatmanıza göre değişebiliyor arkadaşlar. YouTube'daki fragman da iki şekilde ortaya çıkıyor. Birincisi, videonuzda sizin kanalınıza gelen insanlar kanalınıza girdiğinizde keşfetmeye bastığınızda çıkıyor. Sizin kanal videonuzu görüyor, tanıtımınızı görüyor. İkincisi de arkadaşlar, aboneyken abonelikten çıkan insanlar geri döner diye kanalınıza çıkıyor fragman. Şekil A'da olduğu gibi. Bunda arkadaşlar benim kanal tanıtım videom var, 6 ay önce çekilmiş. 4 dakika 222 saniye. Burada ben arkadaşlar kendimi tanıttım. Kanal videomu, YouTube kanalımın amacını tanıttım. Ve böylece tanıta tanıta 4 dakika 22 saniye sığdırdım. Siz de benim size gösterecek olduğum yöntemleri kullanarak fragmanınızı yapabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar Google'a giriyoruz. Google'da şurada YouTube var. YouTube'a girdiğimizde arkadaşlar şurada sağ üst köşede masaüstü sitesi var. Masaüstü sitesine tekrar giriyoruz. Girdiğimizde arkadaşlar şurada YouTube amblemi var. Bu amblemden YouTube Studio'ya giriyoruz. Daha önceleri arkadaşlar bu yöntem masa üstünde bilgisayarken yapılırken şimdi cep telefonundan yapılıyor. Aslında benim video çekme amacım da bu. Cep telefonundan kanal fragman nasıl yapılır diye. Burada arkadaşlar daha önce az önce gösterdiğim fragman yöntemi, işte ambleme giriyorduk, amblemden yapıyorken günümüz güncellemesiyle burada ayrı bir buton oldu. Özelleştirme butonu diye. Sihirbazcının değneği gibi arkadaşlar. Burada iki şekil var. Birincisi abone olmayan kişiler için kanal fragmanı. İkincisi de abonelikten dönenler için, geri dönenler için kanal fragmanı diye arkadaşlar. Burada şuraya tıkladığımızda videoyu kaldır var. Buraya yine tıklıyoruz. Yine videoyu kaldır var arkadaşlar. Fragmanı ben şu anda kaldırdım size göstermek için. Yayınlaya bastığımızda fragman Kaldırıldı arkadaşlar. Bakalım kaldırılmış mı diye. Evet, kaldırıldı. Eklemek için de arkadaşlar tekrar aynı yere giriyoruz. Ekleye basıyoruz arkadaşlar. Burada videolarımız çıkıyor. En aşağıda benim kanal tanıtım videomu ekliyorum. Tekrar ekle, aşağıda ekle butonu var. Oradan da yine ekleyime basıyorum. Yayınlaya basıyorum. Bekliyorum arkadaşlar. Oldu galiba. Şimdi tekrardan sayfayı güncelliyorum. Bu kadar. Yapacağımız işlem bu kadar arkadaşlar. 4 dakikada YouTube fragmanımızı nasıl yaptığınızı size anlatmaya çalıştım. Şimdi kapanış konuşmamıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım YouTube kanal fragmanı nasıl yapıldığını anlatabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.